They have, değil mi? They have football team.
Yes.
Çocuğu.
Merhaba.
Yes.
Kaptan bak.
Kim kaptan?
Kaptan.
Oh, aferin. Aferin. Aferin kaptan. Hoş geldiniz. Merhaba.
Aslında kaptan kim biliyor musun? Kaptan, kaptan kim biliyor musun?
Kam, gel. Oo, oo, oo. Sen? He?
Kaptan.
Kaptan. Hoş geldiniz. Nasılsınız? He? Nasılsınız?
They, they came to visit here.
Great.
They came to and they're gonna make some shoots to the goalkeeper.
Perfect. We are ready.
Yes. And also this is, this is goalkeeper.
They can join us. Yes.
Kaleci.
Kaleci, he?
Kaleci.
İyi kaleci misin? He? İyi, he? Bravo, kalite.
Bu abini tanıyor musun? Kartal abi.
İyi misin? İyi ben de.
İyiyim, sağ olun.
Hadi gidelim. Beyler.
Hoş geldiniz, hadi bakalım. İyi misin Mehmet? Ha?
Hocam Mehmet takımın kaptanı.
Biliyorum biliyorum. Geçen taktik verdi bize.
Osman da yardımcısı.
Yardımcı mısın sen de? Hadi bakalım, hoş geldin. Gel. Adın ne senin?
Yunus.
Gel. Yunus, ne haber? Hoş geldin.
Tamam gel.
Hoş geldin.
Bu da, bu da libero.
Gel. Senin adın ne?
Düğme.
Süleyman. Oo. Seviyor musunuz Kayserispor?
Evet hocam.
Hocam bu da kaleci. Adın ne senin? Ulan ne güzel gözlerin var ha senin.
Hacı Ömer milli takım kalecisi.
Öyle mi? Yakışıklısın sen ha, gözler. Değişelim. Ha, maşallah maşallah maşallah.
Değil mi?
Maşallah. Hoş geldiniz. Tamam çocuklar.
Ne geliyor?
No, they came here last year as well. They have football team.
Hoş geldiniz.
They came to visit us, they take a photo and they want to shoot.
Sen hangi takımı tutuyorsun bakayım?
Şey gösterdim, Kayserispor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hasan, Hasan Ali abini tanıyor musun? Hasan Ali abini tanıyor musun? Seviyor musun? Aa bak Onur abin de geldi. Onur abine şut çekin şimdi. Bir, birkaç şut çekecekler.
Bak üşütmeyin ha, bak soğuk esiyor. Üşütmeyin bak, hasta olmayın.
Oo kralım sen mi geldin? Nasılsın? Her şey yolunda mı? İyi misin? Allah iyilik versin.
Hoş geldiniz.
Ne haber? Merhaba.
Kıyam geliyor Mert.
Yükün arkadaşım geliyor.
Kıyam diyor.
Merhaba.
Ya.
Selamun aleyküm. Merhaba. Nasılsın?
İsim var istiyor kaleci abi. Al top bir tane. Top. Al oğlum top ya, koş ya.
Elini altına, elini altına.
Vuralım mı topa? Topa vuralım. Birazcık oynayın. Ondan sonra biraz oynayalım. Topa vuralım hadi. Al bakalım birazcık
Pas yapın. Pas geçin şöyle bir karşı karşı geçin.
Hadi gel.
Osman geç
Hocanın dediğini yap.
Hocam dediğini yap.
Hocanın dediğini yapın bak.
karşı Osman.
Hocanın dediğini yapın al.
Al bakalım. Al bakalım. Ha.
Hocanın dediğini yap hocanın.
Hadi birazcık top sür bakalım. Biraz böyle topu sürün bakalım böyle burada. Buradaki alanda top sürün önce.
Hah bak hocanın dediği gibi yap.
Biraz ısınalım. Heh. Birazcık ısın bakalım. Isın aferin. Heh. Top sür.
Osman azıcık daha hızlı.
Evet, çok hızlı değil. Birbirine çarpma ama bak buradaki alan.
Recep Hoca ile antrenman yapıyorsunuz lan
Osman rahat ya.
Şimdi bak ayakların içinde bak böyle aynen böyle.
vallahi billahi.
Ayakların içinde sür bakalım birazcık. Hadi. Hadi bakalım. Heh. Aferin.
Hadi Osman.
Ha? Aferin. Sürdük mü? Şimdi bak ayağımızın altında götürüyoruz, tamam mı? Böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ayağımızın altında, tamam? Hadi bakalım. Biraz zor ama olsun.
Yap, yapıyoruz antrenmanda bunları biz hocam, yapıyoruz.
Olsun. Topçu olmak kolay değil.
Hadi Mehmet.
Aferin. Evet şimdi sol ayakla birazcık. Heh. Sol ayakla birazcık. Aferin. Tamam mı? Şimdi birazcık topun üstüne basarak gidin. Tamam mı? Bak böyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aferin. Düşme ama. Düşen, düşmek yok. Devam. Devam. Devam.
Yapsana Osman.
Hadi.
Ceza vereceğim Osman.
Biraz daha sür bakalım top. Biraz daha sür top. Biraz daha top sür üstünde. Hadi ayaklarını
Ya. Ya ne abi ya?
Biraz daha top sür. Aferin. Ha?
Kaleciyi çek.
Şimdi birazcık aldık, hafiften sektirelim. Sektirebiliyor muyuz? İki ayak. Öyle. Ha? Bak böyle. Aferin.
Mehmet, hadi Mehmet.
Hadi biraz daha sektir bakalım.
Bravo Mehmet. Bravo Mehmet. Bravo Mehmet. Bravo. Bir daha. Bir tane hadi Mehmet. Hadi Mehmet.
Sen de gel. İsmin neydi? Ömer gel.
Hacı Ömer.
Bak şimdi buradan çıkıyorsun. Tamam mı? İlk kim? İlk kim başlayacak?
Benim.
Tamam tamam. Süle Süleyman mıydı? Buradan geliyorsun, tamam mı? Ben sana buradan dönüyorsun, top atıyorum, buradan kaleciye şut atıyorsun.
Aa, ben biliyorum, ben biliyorum.
Tamam. Hadi bakalım hanginiz gol atacaksınız?
Ben biliyorum.
Hocam Hacı Ömer'i de kaleye alabiliriz hocam. Kaleci Hacı Ömer.
Hacı Ömer mi? Tamam, bir, iki, üç tane şey geçer sonra Hacı Ömer geçer.
Ya, ki, ya. Tamam hocam.
Hazır mıyız?
Mehmet, ya.
Süleyman. Hadi gel bakalım. Oradan gel. Buradan. Evet.
Osman,
Yap slalomu ha.
Heh, gel, gel.
Evet.
Ya, ya.
Hadi bakalım. Gol, gol, gol istiyorum. Gol.
Ya.
Oo, bravo. Hadi gel, sıra kimde?
Bravo.
Gel.
Osman.
Osman. Osman gel. Gol olsun.
Yapıştır oğlum.
Oo, Osman.
Sağlam ya.
Osman sağlam duruyor. Gel. İsmin neydi?
Türkan.
Gürkan.
Türkan.
Gürkan gel. Hadi gol istiyorum. Gel bakalım.
Bravo Gürkan.
Aferin Gürkan. Kimde sıra?
Bravo Gürkan, bravo.
Mehmet gel.
Keçici.
Mehmet gel.
Hadi Mehmet gol olsun. Gol, gol, gol.
Oo, bravo Mehmet.
Ya bir dakika, bu size fazla kolay oldu ha. Ya buldunuz yakın yerden, buradan helva gibi gol atıyorsunuz. Öyle kolay yok. Gel. Uzaklaştırdık.
Tamam. Hadi bari.
Ha. Buldunuz. O yakın.
Ya hocam aşk olsun hocam ya.
Kolay geldi size. Kolay kolay gol yapıyorsunuz. Hadi.
Kaleci de
Hadi şimdi atın göreyim bak.
Kime?
Tamam hocam.
Siyah.
Kolay, kolay buldunuz. Kurtar onları. Şey, kalecimizin ismi neydi?
Hacı Ömer.
Hacı Ömer.
Hocam yok. Efendim.
Geç bakalım.
Kaleye geç. Kaleci.
Yıkıyorum buraya.
Ne sıkı diyor?
Biz eldiven kullanmıyoruz.
İstiyorsun eldiven.
Tamam.
Tamam peki. Hadi. Hadi atın da kimde sıra? Yapmayan var mı? Gel. Süleyman gel. Evet. Bak mesafe biraz uzun. Zor şimdi. Heh. O kadar kolay olmasın. Aferin Hacı Ömer. Gel.
Tamam.
Osman gel. Gol. Aferin. Oo. Aferin. Sıra kimde?
Hani hani hani.
Yunus gel. Evet Yunus. Vur bakalım Yunus. Aferin Yunus. Aferin. Mehmet gel bakalım.
Haydi Mehmet.
Haydi Mehmet.
Mehmet.
Aferin.
Oo, bravo Mehmet.
Aferin Hacı Ömer. Kaleyi ortala Hacı Ömer.
Bravo Mehmet.
Sıra kimde? Gürkan.
Yıkın hadi yıkın.
Gel bakalım Gürkan. Evet gol olsun Gürkan.
Hadi yıkın hadi.
Bizimkilerin böyle gol sevinçleri yok. Vallahi yok ya.
Evet.
Hadi. Hadi Hadi Yunus.
Şimdi
Hadi.
Şimdi bak.
Yunus.
Saymayı biliyoruz değil mi?
Hadi koş koş koş.
Saymayı biliyoruz değil mi?
He. Hadi Yunus.
Beş tane şut çekiyorsunuz.
Tamam.
Hepiniz birer tane.
Dört.
Birer tane. Üç tane gol yaparsanız, üç tane gol atarsanız hepinize benden çikolata.
Oo!
Hadi. Son bitiriyoruz.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Nerede?
Tamam.
Hocam.
Osman'a yok hocam. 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 Osman'a yok hocam.
Hoca kaçır hocam ben sana.
Osman'a niye yok ya?
Osman'a yok hocam.
Yok yok, Osman'a da var. Evet.
Ben ben yiyeceğim.
Gürkan'la başlıyoruz.
Ya.
Son beş, hadi bitiriyoruz. Tamam.
Hadi.
Bak beş taneden üç gole çikolata var.
Tamam hocam.
Aldıracağım. Tamam. Oradan gel.
Anlaştım.
Kırmızı kabaktan gel.
Yerinden yerinden.
Geriden gel.
Geriden gel, geriden.
Hoca, hoca.
Yerinden gel.
Evet. Hacı Ömer satma bizi, yeme bunlardan. Bak çikolata
Hadi Hacı Ömer.
Ya.
ısmarlatma.
Dolanacağım Gürkan.
Hadi gel. Hadi gel.
Gürkan. Sağ sol. Şuradan. Şöyle. Sağda yaptığım gibi yap.
Olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Evet, geç bakalım arkaya. Site birde sıfır. Sıra kimde? Yunus gel.
Hadi Yunus.
Hacı Ömer kurtarır Hacı Ömer. Kurtarır.
Bravo.
Aferin.
İkide bir.
İki, iki.
Bekle, bekle. Enerji bekle. Bak bana, ona göre gel.
Sen Yunus tamam çıkabilirsin oraya, geç oraya.
Ben mi hocam?
Gel tekrar gel.
Yerine geç.
Tekrar gel. Süleyman tekrar gel. Yok Yunus değil.
Süleyman'da, Süleyman'da.
Evet. Süleyman gel. Gel Süleyman. Süleyman, Süleyman.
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 Süleyman değil miydi az önce? Süleyman gel.
Süleyman. Hadi oğlum.
Yok yok.
Hadi gel. Hadi gol.
Oo, iki oldu, tamam. Bravo. Gürkan sende miydi Gürkan? Gel.
Gürkan.
Hadi bak, bir tane daha atarsanız kazanıyorsunuz. Oo, bravo. Kazandılar onlar. Son. Osman son. Hadi.
Kemal.
Evet. Atalım. Ismarlattın bize bak. Aferin sana. Mehmet son. Hadi bakalım.
Hadi Mehmet. Oley Türkiye.
Bravo. Bravo. Tamam. Gel bakalım hadi gel. Teşekkür ederiz. Şey yapalım.